Nerede kaldı bu Vural ya?
Yok vallahi. Ne yapıyor acaba?
İyi misin?
Ha he he ya, iyiyim iyiyim. Benim jeton paraşütlü de böyle biraz geç idrak ediyorum. Ama kazandık ya.
Ben biliyordum zaten kazanacağınızı.
Vallahi.
Sen de çok iyi oynadın. Hele o attığın turnike de harikaydı. Ben seninle gurur duyuyorum.
Ne diyorum biliyor musun?
Hah.
Şu bizim aşağıda yapılan yeni apartman var ya. Tam olsa oradan bir tane daire alırdım.
Hah işte. Onu diyordum ben de.
Aynı şey düşünmüşüz demek ki. Güzel oluyor ya, böyle süsler falan yapmışlar.
Hayallerin bile mahalleden çıkamıyor oğlum senin. Beni nasıl yaşatacaksın acaba?